Kanal Tokat iki hızla ilerliyor. Yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik yeni peyzaj alanıyla Kanal Tokat ikiye yeni bir alanı daha kazandırıyoruz. iki bin on sekiz yılında başlattığımız Kanal Tokat projemiz bin üç yüz elli metre bir alana sahipti. Şimdi bu alana yedi yüz metre daha ekleyerek iki bin metreye çıkartmış oluyoruz. Tabii bu alanda neler yapıyoruz? Bu alanda bir defa yürüyüş yollarımız aynı şekilde. Yine halkımızın bisiklet sürenleri için yine güzel bir bisiklet yolumuz. Bununla beraber üç tane buraya çocuklarımız için park. Hemen arkada görmüş olduğunuz güzel bir e, su değirmeni. Bununla beraber bol yeşil, yine ağaç ve insanların oturacakları kamelyalarla beraber yine sahil boyunda da yapacağımız o yürüyüş yolunun yanında yine seyir balkonlarıyla yine daha önce yapmış olduğumuz Kanal Tokat birin aynı devamı olan Kanal Tokat ikiyi de böylece bizler de değerli siz halkımıza da inşallah sunmuş oluyoruz. Bir, bir buçuk aya kadar bizim buradaki alan çalışmamız bitmiş olacak ve yeni yirmi beş bin metrekare daha insanların oturacağı, dinleneceği, gezeceği, yürüyeceği böyle güzel bir alana da inşallah sahip olmuş olacağız. Böylece sağlı sollu, yani ırmağın hemen sağ ve solunda böylece toplamda yetmiş bin metrekarelik bir alana, bir peyzaj alanına da kavuşmuş oluyoruz. Toplam uzunluğu da böylece iki bin metreye de ulaşmış olacak. Tabii uzun vadede Kanal Tokat'la ilgili planlamalarımız yaklaşık beş kilometrelik bir bantta Kanal Tokat'ı büyütmek ve aynı şekilde bu beş bin metrelik alanda kayıkların yüzdüğü, yine o güzel su gösterilerinin olduğu ve insanların gezmekten doyamadığı bir hale getirmek. Yine bu yaz döneminde de çok iyi gördük ve hissettik ki Kanal Tokat bu şehrin artık önemli sembol noktalarından biri haline geldi. Tokat'a gelen insanlar önce Sulu Sokağı, diğer tarihi Bey Sokağı, Beyhamam Sokağı'na, sonrasında da Kanal Tokat'a gelerek o Tokat'ın hem günümüz modern yaşamlarını ve peyzaj alanlarını görüyorlar, hem tarihi alanlarını görüyorlar ve gerçekten de şehrimize gelen, gezen herkes ittifakla çok güzel bir şehir diye söylüyorlar. Bizim de gayemiz zaten bu. Siz değerli hemşehrilerimizin gurur duyacağı ve böyle iftiharla herkese benim şehrim diyebileceğiniz bir şehri oluşturmak bizim bütün gayemiz, amacımız.